Kaç zaman oldu, kaç bahar geçti, kaç şafak söktü, sen gelmedin. Yollara durdum, dağlara sordum, bitti umudum, sen gelmedin. Neden gelmedin? Ben sevdim, ben yandım, sen gittin, ben kaldım. Her yerde seni aradım, sen gelmedin, sen gelmedin. Neden gelmedin? Ben sevdim, ben yandım, sen gittin, ben kaldım. Her yerde seni aradım, sen gelmedin, sen gelmedin. Neden gelmedin? Sazımı astım, Caner'e küstüm, ağladım sustum, sen gelmedin. Bendeki aşkı anlayamadım, gözümdeki yaşı sen silmedin. Neden silmedin? Ben sevdim, ben yandım, sen gittin, ben kaldım. Her yerde seni Aradım, sen gelmedin, sen gelmedin. Neden gelmedin?
Evet, reklamlar. Reklamlardan sonra Erencan Özel devam ediyor. Birazdan buradayız.
Megamat AG'nin sunduğu Erencan Özel reklamlardan sonra devam edecek.
Hani benim sevincim nerede? Bilyelerim topacım, kiraz ağacında yırtılan gömleğim, çaldılar çocukluğumu habersiz. Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tellere takıldı. Hani benim gençliğim nerede? Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tellere takıldı. Hani benim gençliğim nerede?
Ne varsa bu sökenzi yakan, ekmek gibi, aşk gibi. Ah ne varsa güzellikten yana, bölüştüm, büyümüştüm. Bu ne yaman çelişki anne, bu ne yaman çelişki anne. Kurtlar sofrasına düştüm. Hani benim gençliğim anne? Bu ne yaman çelişki anne, bu ne yaman çelişki anne. Kurtlar sofrasına düştüm. Hani benim bilincim anne? Hani benim bilincim nerede anne? Çaldılar kitaplarımı sorgusuz. Bu ne yaman çelişki anne. Yağmurlarını biriktir anne, yağmurlarını. Çan yanlarımda tutuştum. Hani benim gençliğim, hani benim bilincim nerede anne? Hani benim gençliğim nerede? Hani benim bilincim nerede? Akvaryumum kanaryam. Üstüne titrediğim kaktüs çiçeğimi çaldılar das kapitalimi sorgusuz. Duvarlar konuşmuyor anne, duvarlar konu. Açık kalmıyor hiçbir kapı. Hani benim gençliğim anne? Duvarlar konuşmuyor anne, duvarlar konuşmuyor anne. Açık kalmıyor hiçbir kapı. Hani benim gençliğim anne? Yağmurları biriktir anne, yağmurları biriktir anne. Çan yanlarımda tutuştum. Hani benim gençliğim nerede?
Sevgili Deniz Güney'e canı gönülden alkışlar. Ahmet Kaya'da almış oluyoruz. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Telefonumuz var canlı. Alo.
Alo.
Bir sessiz arkadaşlar. Alo.
Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Eren Bey.
Nerede katılıyoruz?
Ben Karlsruhe'den katılıyorum.
Almanya hemşerim.
Evet.
Evet, Almanya'ya sevgiler. Bugün İsviçre'deyiz. Haftaya yine Fox Türk'teyiz. Evet, sizi dinliyoruz.
Evet. Nasılsınız öncelikle?
Ben çok iyiyim. Bomba gibiyim. O kadar dostlarım var ki burada İsviçre'de bizi yalnız bırakmayan. Onlara ben teşekkür ediyorum.
Evet, izliyoruz buradan.
Nasıl, sesimiz nasıl geliyor?
Sesiniz gayet net geliyor.
Yağmur var mı?
Efendim?
Yağmur var mı orada?
Yağmur şu anda yok ama bugün bayağı bir atıştırdı.
Çünkü biz buradan sonra çıkıp Almanya'ya geleceğiz. Tabii burada program var. Canlı olarak yine canlıdan sonra burada Ali Can'la orada program yapacağız.
Hı hı.
Tekrar Almanya'ya çıkıp geliyoruz. Evet sevgili,
Size şimdiden hayırlı yolculuklar dilerim o zaman.
teşekkür ederim.
Rica ederim.
İsteğinizi bekliyoruz.
Ben öncelikle sizden Beterden Beter Olasını okursanız.
Beterden beter olasın ne oldu ki?
Ya bir şey olmadan o parçanızı bayağı beğeniyorum yani.
Evet, ben onu okumuştum. Sözü müziği bana ait. Saat 5'te yazmıştım sabaha karşı. Beter olasını okumuştum albümde. Çocuklar var değil mi o? Efendim? Düzenlemesi de sevgili Oktay Coşkun. Benim 5 yıllık can dostum dedim ya, kader arkadaşım. Hiç beni yalnız bırakmaz o. Tamam, o zaman sana hediye olarak gönderen bir şey.
Hediye ben geçen hafta hediye bölümünüzde 1.60'a 20, pardon 1.60'a 2.20 halı beğenmiştim.
1.60'a.
2.20.
Ha, bir de sipariş verdim. Bir de 62 2.20.
Evet, çünkü çocuk odama lazım.
Möbül Gala'da, Stuttgart Feuerbach'tan Möbül Gala'daki bütün herkese teşekkür ederim. Haftaya yine Möbül Gala çarşısı devam edecek.